Türkiye İstatistik Kurumu Haziran ayı işsizlik verilerini açıkladı. Hane halkı iş gücü araştırması sonuçlarına göre 15 ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı Haziran ayında bir önceki aya göre 234 bin kişi artarak 3 milyon 305 bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise 0,7 puan artarak %9,2 seviyesinde gerçekleşti. İşsizlik oranı erkeklerde %7,6 iken kadınlarda %12,4 olarak tahmin edildi. Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından hazırlıkları yürütülen yeni uygulamalara ilişkin değerlendirmede bulunan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, bildirim yükümlülüklerinin azaltılması, vergiye gönüllü uyumla kayıt dışı ekonomiyle mücadelenin artırılması ve bürokratik süreçlerin azaltılması amacıyla bir dizi uygulamayı devreye alıyoruz. Bu kapsamda gider pusulasını elektronik ortama taşıyor, e-defter uygulamasını yaygınlaştırıyor, BA ve BS bildirimlerini kaldırıyor ve elektronik tebligatın kapsamını genişletiyoruz açıklamasında bulundu. Köprü ve otoyol ücretleri artık e-Devlet'ten ödenebilecek. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, yapılan geliştirmeyle artık otoyol ücretlerinin e-Devlet üzerinden ödenebileceğini açıkladı. Bakan Uraloğlu bu yöntemle vatandaşların cezaya düşmeden ödeme yapabileceğine vurgu yaparken bu işlemleri sadece üzerine plakası kayıtlı araçları olan kişiler yapabilecek dedi. Türkiye Emlak Müşavirleri Federasyonu Başkanı Hacı Ali Taylan, üniversite öğrencilerinin tercihleri, memur atamalarının etkisi, konut arzının azalmasıyla birlikte Ekim ayına kadar kiralık konutlarda yoğun bir taleple karşılaşacağız. Bu talep özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük şehirlerde daha fazla olacak dedi. Taylan, kiralar ne yazık ki bu dönemde artacak. Ancak insanların alım gücü ortada. Asgari ücrete ara zam yapılmadı, emekli zammı belli ifadelerini kullandı. Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu, Karayolları Motorlu Araçlar Zorunlu Mali Sorumluluk Sigortası primlerinin artış oranını açıkladığı genelgeyi yayımladı. Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu, zorunlu trafik sigortasında Eylül ayında uygulanacak azami prim artışını %2 olarak belirledi. Ticaret Bakanlığı Mesafeli Sözleşmeler Yönetmeliğinde yapılan değişiklikle e-ticarette cayma hakkının kullanılabileceği mal ve hizmetlere ilişkin sınırlamalar ve iade masraflarının tüketici tarafından karşılanabileceğine ilişkin hükümlerin bir yıl ertelendiğini duyurdu. Emeklilikte kademeli geçiş bekleyen yaklaşık 4,5 milyon kişi için yeni bir formül önerildi. Emeklilikte Adalet Derneği Başkanı Mihriban Uğurlu, mevcut emeklilik sistemindeki adaletsizliklere dikkat çekerek yumuşak geçişle kademeli emeklilik önerisinde bulundu. Uğurlu, bu sistemle yılda 300-350 bin kişinin emekli olabileceğini belirtti.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile Kore Merkez Bankası ikili para takası anlaşmasını yeniledi. Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamaya göre Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve Kore Merkez Bankası Türk Lirası Kore Wonu Swap anlaşmasını yenilemiştir. Anlaşma Başkanımız Doktor Fatih Karahan'la Kore Merkez Bankası Başkanı Chen Yang-ri tarafından imzalanmıştır. CrowdStrike'tan kaynaklanan küresel yazılım sorunu sebebiyle geçen ay havayolu şirketlerinin hisselerinde düşüş eğilimi görüldü. Avrupa Hava Seyrüsefer Emniyeti Teşkilatı tarafından yayımlanan Avrupa Havacılık Genel Bakış raporunda 19 Temmuz'da CrowdStrike'tan kaynaklanan hatanın hava yolları ve havalimanları üzerinde zincirleme etki yarattığı belirtildi. Avrupa'da doğalgaz fiyatları Rusya ve Ukrayna ordusu arasında Suca şehrini de kapsayan Kursk bölgesinde başlayan çatışmalar sonrası tırmanan jeopolitik gerilimin etkisiyle 8 ayın en yüksek seviyesine ulaştı. Suca gaz giriş bölgesi Rus gazının Ukrayna'ya tek giriş noktası konumunda ve Ukrayna sistemine giren doğalgaz Avrupa Birliği'ne de gönderiliyor.